Evet arkadaşlar, merhaba. Günün hangi saatinde izliyorsanız kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamsili pilav yapacağız. Ee, bunun için öncelikle yaklaşık bir kiloya yakın hamsimiz var. Ee, iç pilavımız için maydanozumuz, soğanımız, pirincimiz, kuş üzümümüz, fıstığımız, tereyağı, yenibahar, tuz, şeker, karabiber ve çok hafif e, tarçın tadını almak istediğimiz için tarçın ekliyoruz. Şimdi yapımına baş e, kılçıklarını çıkartmak için e, işlem yapıyoruz. Hemen bu kılçıkları e, çıkartacağımız e, kabın içerisine su koyacağım. Biraz da tuz ve limon koyacağım ki e, hamsinin tadı pilavımıza geçmesin. Ve hamsilerimiz e, güzel bir şekilde pilavımızda tane tane gözüksün. Şimdi annem bir yandan e, hamsilerimizin kılçıklarını ayıklarken ben de iç pilavımızı yapmaya başlayacağım. Çünkü iç pilavımızın soğuk olması gerekiyor. Şu şekilde hamsili suyumuzun içerisine limonumuzu sıkıyoruz. Biraz da tuz ekleyeceğim ki e, hamsilerimin tadı pilavımın içine geçmesin. Balığa tuz attın mı?
Attın da biraz kat istersen. Su koydun ya.
Annem burada hamsilerini ayıklarken ben de hemen iç pilavım için pirincimi ıslatmaya başlıyorum.
Hamsinin yemesi güzel de ayıklaması zor.
Öncelikle kuş üzümümü ıslatmak istiyorum. Hemen birazcık suyla ki yemeği yapana kadar şişsinler. Ardından ben hemen ocağımın altını yakıyorum. İçerisine biraz sıvı yağ ekliyorum.
Yaklaşık minik minik doğramış olduğum soğanlarımı ekliyorum. Burada yaklaşık üç adet soğan var. Hepsini küçük küçük doğradım ki pilavı yerken ağzımıza gelmesin. Soğanlarım biraz kavrulduktan sonra içerisine tereyağımı ekleyeceğim. Tereyağımın yanmasını istemiyorum. Soğanlarım güzel bir şekilde kavrulsun istiyorum. Yağ biraz az geldi. Biraz daha eklemek istiyorum.
Böyle salla.
Tamam. Annemden ufak uyarılar alıyoruz. Tamam. Evet. Börek de güzel oldu vallahi.
Suyun içine attım.
Evet, annem hemen burada. Eli çok hızlı olduğu için hamsilerimi ayıklıyor. Teşekkür ederim.
Elin kolun dert görmesin. Hamsili pilav yiyeceğiz akşama.
Annemin canı çok istediği için yapıyorum. Bir kere yapmıştım, çok beğenmişti. Şimdi devamını istiyor. Pirinçlerimi bu şekilde yıkadım. Hemen şöyle malzemelerimi taşıyayım. En son maydanozumu ekleyeceğim. Tamam. Evet, soğanlarım pişiyor. Sırayla pirincimi, tereyağımı, Karabiberimi, yeni baharımı, tarçınımı, tuzumu, iki adet kesme şekerimi, kuş üzümümü ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Biraz kavrulduktan sonra kuş üzümümü ekliyorum. Pilavım fırında da pişeceği için yaklaşık iki su bardağı kaynamış su ekliyorum ve pilavımı demlenmeye bırakıyorum. Pilavım suyunu çektikten ve soğuduktan sonra ise içerisine maydanozumu ekleyeceğim. İç pilavımız bu şekilde pişiyor.
Soğuyan iç pilavımın içerisine önceden doğramış olduğum maydanozları ekliyorum ve karıştırıyorum. Daha önceden pişirmiş olduğumuz ve soğuttuğumuz iç pilavımızı hamsimizin içerisine alıyoruz. Bu şekilde içimizi içerisine hamsilerimizin dolduruyoruz. Ve kenarda kalan hamsilerimizi bu şekilde bir örgü şeklinde kapatıyoruz. Evet. Kalan hamsilerimizi ise tekrar mısır unluyoruz ve kapattığımız bu hamsilerin üzerinden tekrar bir örgü modeli yapmaya devam ediyoruz.
Hiçbir pirinç tanesi gözükmeyecek şekilde hamsilerimizi kapatıyoruz. Üst üste koyduğumuz zaman bu hamsilerde açılma olmuyor. Aynı şekilde hiçbir pirinç tanesi gözükmeyecek şekilde örme diyorum ben buna. Kapatıyoruz veya örüyoruz. Siz ne demek isterseniz. Zahmetli ama bir o kadar da tadı lezzetli bir yemek. Yiyenin tekrar yemek isteyeceği bir ürün. Evet, balığımızı tereyağı, ay, tereyağı tıklıyor. Hamsili pilavı. Hazırlamış olduğum bu hamsili pilavı yüz seksen derecede önceden ısıtmış olduğum fırında yaklaşık otuz dakika fanlı ayarda pişiriyorum. Ee, tabii fırınınızı kontrol etmenizde fayda var. Çünkü herkesin fırını farklıdır. Haydi fırına.